Akla Kara üç yıldır var Kadıköy Bahariye'de. Burası eski Broadway sineması. üç yılın başında çok güzel bir kadrolaşmayla başladılar. Hiçbir özel tiyatroda olmayan, ilk kez duyduğumuz bir şeyle. Bir müdürü, işletme müdürü, iki tane dekor teknisyeni, iki tane de sahne amiri ve yönetmen yardımcısı almaya karar vermişler kurucularımız. Bir şekilde birbirimizi bulduk ve başladım. Ben buraya başlamadan önce yönetmen yardımcılığı, reji asistanlığı yapmıştım. Hiç sahne amirliği yapmamıştım. Burada öğrendim birçok şeyi. Çok zor bir iş yapıyoruz. <laughs> Üç yıldır bütün bölerek, bölünerek gidiyoruz diğer arkadaşımla. Bir oyunda her sezon iki üç oyun çıkıyor ve bir oyunda ben çalışıyorum, diğer oyunda diğer arkadaşım çalışıyor. Prova sürecinde yönetmen yardımcısı oluyoruz. Aynı zamanda sorun çözen, kimsenin yapmak istemediği işleri yapıyoruz. Ben öyle ifade ediyorum yaptığım işi. <laughs> Kimse dokunmuyor, biz dokunuyoruz mecburen ve biraz böyle annelik yapmak gibi bir şey oluyor. Oyuncular çünkü çok talepleri olabiliyor, zor olabiliyorlar bazen stresli bir iş yaptıkları için. Ee, bazen birbirimizden nefret ediyoruz <laughs> ama sonra müthiş bir şey oluyor, enerji oluyor oyun çıktıktan sonra. Premier günleri her şey değişebiliyor. Ee, daha sonra sahne amiri olarak devam ediyorum. Yani oyunun hazırlanmasında, e, aksesuar yerleştirilmesinde, e, kontrollerin yapılmasında dekorda e, ve e, oyuncu takibinde, arkadaki trafiğin işlemesinde yardımcı oluyorum. Böyle. E, aslında oyunculuktan gelmeyim, e, oyunculuk üzerine e, ben alaylı dediklerindenim e, tiyatro camiasında. E, böyle oradan buradan eğitim alıp sonra e, tiyatrolarda çalışıp e, yetişiyorum hala. <laughs> Yetişmek demek biraz Zor bir şey bu iş için. E, oyunculuk yaptım. E, oyunculukla başladım. E, burada oyunculuk yapmayacağıma karar verdiğim bir noktada buraya başladım. E, fakat bir şekilde e, oyunculuk öyle bir şey ki buluyor e, ve kendini sahnede buluyorsun bir anda. E, burada da iki sezondur e, küçük küçük bir şeyler oynuyorum oyunlarda.
İsmim Şendal, soyadım Yıldız. Ee, konservatuardan mezun olduktan sonra İstanbul'a geldim. Adana Devlet Tiyatrosu'nda çalıştığım bir sezon. Sonrasında İstanbul'a geldim. Burada dört aylık, beş aylık bir sürecin sonrasında Tiyatro Ak'la Kara'da yönetmen yardımcısı, sahne amiri ve asistan olarak çalışmaya başladım. Yani iki bin on bir yılında ilk sezonu başladığı zaman üç yıl önce çalışmaya başladım. Yönetmen yardımcısı tam olarak e, her şeye koşturabilen, özellikle bizim tiyatroda her şeye koşturabilen, her şeye hakim olabilen insandır. İşte reji tekstinden tutun, oyuncuların ezberine kadar, aksesuar toparlamadan kostüm araştırmalarına kadar, sahne arkasındaki ta-, e, antre trafiklerini ayarlamaya kadar her şeyi yapar. Yani biz sadece buraya gelip prova sürecinde yönetmenin yanında oturup tekst tutmaktan ziyade boş zamanlarımızda aksesuarlar da arıyoruz, aksesuarlar buluyoruz. Oyun doğrultusunda, oyun çerçevesi içerisinde yönetmenin bizi yönlendirmesiyle, isteğine yönelik aksesuarlar, kostümler, işte bütün her şeyi yapıyoruz işte. Bir şekilde bir işin ucundan tutuyoruz. Yani aklınıza gelebilecek tiyatroda sahne arkasında ve sahne önünde olacak her şey bir nevi bizim durumumuza, işte Müjde arkadaşımda, benim doğrultumda gidiyor yani.
Ben iki sezon önce tanıştım. Ee, geldiğimde Oğuz arkadaşım vardı. Yusuf adında bir arkadaşımız daha vardı. Ee, hiç alakasız başka bir işle meşguldüm ben. Ondan sonra bir ilanla geldim buraya. Tiyatroda çok yani meraklıydım önceden, hani gösteri sanatı olduğu için. Ee, böyle bir ilanı da görünce kaçırmak istemedim. Hemen geldim, başvurdum. Sağ olsunlar da uygun gördüler beni. Böylelikle başlamış oldum yani.
Ben de üç sezon önce başladım. Aslında üçüncü sezonumuz ama ilk sezonun sonunda geldim ben buraya. Yaklaşık iki buçuk senedir falan buradayım. Ee, ilk temeli atan teknik arkadaşımdan sonra ben aldım de, görevi diyor. Ee, bu işe de nasıl başladım derken aslında sekiz, yani çok geçmişimiz hep çalışarak geçti ama üç aylık bir boşluktan sonra aslında tiyatroya sürekli gidip gelen bir insandım ben. Ee, kuzenlerim dolayısıyla da burayı buldum aslında. Onlar da birisi ışık sesçi ve bir çocuk tiyatrosunda finans müdürü. Ee, onların sayesinde geldim buraya. Ee, müdürümüzle ve patronumuzla görüştüm. Ondan sonra işe başladım zaten. Ee, dekor teknisyenliği nedir? Dekor teknisyeni dediğiniz arkadaşlar aslında tiyatroya ilk adım atıp sabah dükkanı açıp <laughs> dekora başlayıp her şeyi belli bir saat içinde hazır edip, çünkü sırayla yürüyoruz. Hani birimiz olmazsa birimiz hiç olmuyor. Önce dekora başlanıyor. Ee, dekorda tabii kısa süreçli bir şey değil. Biraz da tabii oyunun kendi dekoruna bağlı olduğu için kimisi bazen bir saat sürüyor, kimisi üç saat içinde bitirebiliyorsunuz. Önce işte sabahın erken saatlerinde gelip öğlene doğru işimize başlayıp işte akşam üzeri doğru işte şeylere, sahne arkasındaki sahne şeflerimize bırakıp işimizi bitiriyoruz biz. Ondan sonraki süreçte de işte e, gelen konuklarımızla ilgileniyoruz. Yani bir nevi tiyatronun her şeyiz diyebiliriz yani. Hani eli ayağı derler ya bir iş yerinde veyahut da bir tiyatroda herhangi bir yerde, biz de onlarız yani.
Dekorla ilgili bir problem olduğunda onu hallediyoruz.
Aferin sana ya. Tamam o zaman müstakbel bebeğe içiyorum. <laughs>
İçemiyoruz. Vallahi içemiyoruz. Benim kadehim boşalmış. Ay aşkım vallahi billahi ben içmiyorum. Ablam sen mi içiyorsun benim içkimi sürekli ya? Ama benim o.
Belki kadehin dibi deliktir.
Ha belki kadehin dibi deliktir.
Tamam, abartacak bir şey yok. Çok içtiğini söylemiştim zaten sevgilisi.
Allah canını almasın.
Efendim müstakbel bebeğe içelim.
İçelim.
Siz! Hivdiri! Şunu şunu!
Işık tasarımı ağırlıklı çalışmak isterken kendimi ışık operatörü olarak Akla Kara'da <laughs> buldum. Ama burada da tabii ki tasarım çalışmaları yapabiliyorum. Aşk Köpekliktir'i yönetmenimizle birlikte danışarak birlikte yaptık tasarımını. Güzel, keyifli bir iş çıktı. Keyifli bir oyun. Zaten hani yetmiş beş dakika. Oyunda şöyle bir hem eskiye dönüyoruz hem bugünü anlatıyoruz. Ona göre de tabii ki ışık farklılıkları olabiliyor. Günümüzden bir şeyler, günümüz oynanırken günümüzden bir şeyler katabiliyorsunuz. Farklı bir sahneye geçildiğinde eski dönemi yansıtacak, ona göre ışıklar yapıyorsunuz. O ayrımı oyuncuyla birlikte bizim de yapmamız gerekiyor ışık olarak. Görsel olarak da bu tabii ki çok şık oluyor. Seyirciyi de o atmosfere daha rahat sokabiliyorsunuz ışık ayrımıyla birlikte. Ya benim yaptığım iş çok keyifli. Ben çok zevk alıyorum. Ee, çok eğlenceli. Türkiye'de zaten ışık yapan kadın sayısı çok az. Çok zevkli bir iş yapıyorum. İşimi e, devlet tiyatrosu sanatçısı Yüksel Aymaz'ın yanında asistanlık yaparak öğrendim. Kendisi de e, ışık tasarımcısı, otuz yıldır devlet tiyatrosu kadrosunda. Onunla, e, onunla birlikte çalışarak öğrendim. Kendisinin Akla Kara ile bağlantıları vardı. Bu sahne kurulurken kurulum aşamasında görevlendi kendisi. İşte buranın teknik danışmanı. Ben de asistanlığını yaptığım dönemde buraya gelip giderken Birden buradan bir teklif geldi ve ilk sezon burada başlamaya çalışmaya başladım. Üçüncü sezonum.
Evet, işin başında onu yakalamak işin peşindeyim.
İşin başında.
Önceleri o benim için sadece yakalanması gereken bir katildi. Berlin Cinayet Masası bu işle ilgili beni görevlendirmişti. Ben de kurbanlar gibi kızıl saçlıydım. Üstelik müzisyen olduğum için de kimse polis olduğumu anlayamazdı.
Tiyatro Ak'la Kara'yla e, tanışmam e, dört sene evvelsine dayanıyor. Çok farklı bir tanışma oldu bu. E, farklı bir sebep vesile oldu. E, her insanın hayatında bir ilk mutlaka vardır farklı konularda. E, benim de tiyatroda ilkim Ak'la Kara oldu. Ama çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çünkü Ak'la Kara'yla tanışmak ve tiyatroya burada dahil olmak, tiyatroyu burada öğrenmek, bilmek ve buraya işletme müdürü olmak bana çok şey kattı. Çünkü Ak'la Kara bir aile, çok büyük bir aile. Tiyatronun dışında da farklı bir sektörde bir aile. Kurucularımız sağ olsunlar, bize her konuda çok büyük destekler. Öncelikle onların desteğini hissetmek ve onlara faydalı olabilmek adına yaptıklarımız, yani hoş, her şey hoş. Tiyatroda gerçekten güzel şeyler oluyor.
Bayım, siz Don Quixote'u okudunuz mu?
Okumak mı? Yalayıp yuttum diyebilirim.
Güzel. O halde bir daha okumanızı tavsiye ederim. Özellikle o yel değirmenleriyle ilgili bölümü.
on üçüncü bölüm.
Eğer yel değirmenlerine karşı çıkarsanız o ağır kollarıyla sizi çamurun içine fırlatıverir.
Ya da ta yıldızlara.